Erol abi niye eski haline çeviriyorsa ambulans çağır. Ambulans çağır mı Erol abi?
Bilmiyorum ki çağırak mı Ali Mustafa Ali?
Beni eski halime getir abi.
Eski haline gel, gel, geldin işte.
Abi şimdi Erol abi Erol abi
Gözleri görmüyor adamın.
Yok ya o.
sen de götür.
Adamın gözleri görmüyor.
Geldiğinde hastaydı ya.
Ben kamerayı alıyorum şu anda. E, hocam eski haline getir yoksa tutanak olarak bunu saklayacağım.
Yok yok olur mu canım, ben ne ettim? Şuradan geldi, kendi hastaydı.
Hocam, hocam bak eski haline getir.
Beni eski halime getir abi.
Adamın gözleri görmez olmuş.
Yürüyemiyorum ya.
Bismillah bak.
Geçer ya, bismillahirrahmanirrahim.
Bak ya bak ya. Hocam bak delil olarak ne yapıyorsan yap.
Vallahi Erol abi düzelmezsen. Niye bak Erol abi lan.
Hocam gördüm adam.
Adam kendi hasta ya. Ben düzeltmeye çalışıyor.
Hocam bak o yığıldı yere haberin olsun.
Mustafa kalk bakayım.
Gözüm görmüyor ya, kalkamıyorum ya.
Kalkar kalkar.
Adam gözüm görmüyor diyor hocam.
Açılmıyor ki gözlerim.
Açılır açılır.
Nasıl açılacak?
Allah'ım açar.
Yıkılacak bak pat diye.
Yok yok.
Pat diye yıkılacak ha haberin olsun. Bak yıkılıyor gözleri gözleri de gitti hocam onun. Hocam vallahi gidiyor mu ne oluyor adam?
Yavaş Mustafa. Acık dinlen bakayım.
Erol abi ne oldu ya?
Evet sayın seyirciler hoca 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 bırakıp kaçıyor.
Nereye gidiyor Erol abi?
Hoca bırakıp kaçıyor evet.
Yok ya kaçmam ya.
Hocam beni eski halime getir ya. Beni eski halime getir ya.
Ambulans. Arayayım mı ambulansı ya?
Yok ya yok arama güzelim ya.
Hocam ambulans arayacak.
Arkadaşım delil olarak sen çekil oradan.
Dur dur göz, gözü gözü.
Ne oldu?
Sen çekil.
Çekilsek görünmüyor Yasin abi.
Kendi hastaydı o, o hoca götüreceğim.
Tutanak olarak falan görünmüyor Yasin abi.
Beni eski halime getir ya.
Tutanak olarak koydu abi çekilsek.
Düzeleceğim düzeleceğim.
Çağırak mı abi yoksa ambulansı?
Yok yok düzeldi düzeldi düzeldi.
Gözüm görmedi oğlum.
Görür görür. Zaten şuraya geldi dedi ki gözüm görmüyor dedi.
Bahane Ömer abi.
Güzel var.
Ömer abi.
Vallahi gözüm görmüyor dedi.
Ama iyi yürüyemez oldu. Kalkamaz oldu bizi.
Ömer abi.
Dur lan.
Niye oğlum niye oğlum niye oğlum?
Numaran ne?
He lan dur lan.
Ha?
Midem mi bulanıyor, başım mı dönüyor? Ne? Hayır, hamile misin lan yoksa?
Yok o gözü görmüyor. Hoca bir şeyler etti gözü görmüyor.
Gel bakayım dedi giyeyim.
Bahane.
Gözüm görmüyor dedi geldiğinde.
Seni göremiyor şimdi o.
Dua
Ömer abi.
Dur lan dur lan.
et hocam dedi.
Numaran ne?
Göster gör.
He lan dur lan.
Sen gidiyor beddualarımı almışsın sen böyleyse. Gidiyor acısıyla
Dur lan güzeldi.
Ya düzeldi mi acaba?
Şuraya ışığa geldiydi ki gözüm görmüyor dedi.
Ha? Buna baksana kalkan, kalkıyorum kalkamıyorum.
Düzeldi düzeldi.
Arabayla.